Arkadaşlar bugün sizlerle hediyeler deneyeceğiz. Evet. Şimdi ilk önce arkadaşımız basketbol potasını deneyecek. Hadi bakalım dene Gökhan.
Deniyoruz. Abi girmedi.
Yapamadık.
İkinci topumuzu deneyelim. Arkadaşlar bu arada çok eğlenceli ama şunu koyması biraz. Oh! Oh! Arkadaşlar boş verin, o yere düştü. Aa, basket attım. Gerçekten güzel basket. Arkadaşlar Sakin Gamer kanalına abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Troll resmi var Türkiye'li. İşte o kanala abone olursanız sevinirim.
Evet arkadaşlar, şimdi topları deniyoruz.
Arkadaşlar bir bu topumuz var, bir de bu topumuz var. Ben bunu sıkmayı seviyorum. Ve Spider-Man var arkadaşlar. Bunu özen gösterdiğim için bunu açmayacağım. Arkasından götü gözüküyor vallahi.
<laughs> Arkadaşlar
Işık falan yanıyor. Arkadaşlar kamera görüyor musunuz?
Spider-Man hayal kırıklığı gerçekten.
Evet arkadaşlar. Bu sefer de bu. Bunu zaten göstermiştik arkadaşlar bu. Saçma sapan bir şey. Götünü asmışlar afişini.
Gülmeyin.
Arkadaşlar bu da arkadaşımızın çizdiği resim. Bence çok güzel çizmiş. Yorumlara yazın, yani kötü şeyler yazmayın arkadaşlar. Biz küfür falan sevmiyoruz. Ve bu. Bir de bu. Kamerayı okutturuyoruz. Arkadaşlar evet, hadi şunu deneyelim bir daha arkadaşlar. Sizin için de basket atacağım arkadaşlar. Arkadaşlarımız için de. Aa gitti. Hop sözü.
Gökhan bir şey diyeceğim. Öbür hediyelere geçelim istersen.
Arkadaşlar 5 büyük top atayım mı?
Öyle diyor da.
Aa attım. <laughs> Arkadaşlar bu potaya sıkışır belki. Ama gerçek pot olsaydı. Arkadaşlar bunu şöyle elle de atabilirsiniz. Oh yeah. Ve arkadaşlar burada videomuzu bitiriyoruz. Arkadaşımız bitirsin videoyu.
Evet arkadaşlar, kısa bir video oldu. Eğer evet arkadaşlar, evet, herkese görüşürüz ve bay bay.
Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Asosyallik aldık. Ve bye bye.